Hişo geçen steri mexvatuna geçiyor şey. Boli mexvatuna tutmaz işte.
Eve giremedik. Buraya kadar çamurları girdi. Makina su getirdi. Makineyle sildiler.
Buradan burasını ben elle boşalttım komple.
Aa, buraya kadar
Ha buraya dayanmıştı ya. Ha bu durduğun yere de bastı ya, çamurlar işte de kapıyı kıramadı. Tam iftar saatiydi. Kapılar kapalıydı, mutfaktaydı. Telefonum da cuma günü sessize almıştım. Oturmada duruyordu, hiç haberim yok. Yukarıdan geliyor AFAD, biz duymadık, hiç haberim yok. Komşular bağırıyor bize. Evden çıkın, evden çıkın ama biz duymadık. Son bir hanım işte ha buraya kadar gelmişti.
buraya kadar
Hanım son ne oluyor diye bir dışarı baktı ki oradan işaret ediyorlar çabuk çıkın diye. Biz hemen çıktık, göle indik, hemen buraları doldurdu. Hemen komşunun evine gittik. Ah, şey yani yemeği yarı da yiyememiştik. Komşunun evinde o gece misafir kaldık işte.
AFAD.
AFAD'dan geldi. Dedi ki burayı boşaltın dedi. İşte bir şeyler çizdi. Yeniden geleceğiz, kontrol edeceğiz dedi. Şu anda oturma müsaadesi yok. Boşaltın, boşaltın dedi. Ben çarşıya inip geliyorum. Hayvanım var. Bağlayacak yeri yok çarşıda. Hayvan mecburen burada. Bilmiyorum ne yapacağız, biz de bilmiyoruz yani. Bunlar bak ha, burada iz belli oluyor, belki şey yapabilirsin. Şu merdivenler komple dolmuştu. Alttaki ahır kapısı komple dolmuştu. Boşalttığım çamur. Bundan aşağı komple şuraya kadar böyle komple doluydu ha buraya kadar. Böyle gelebilirsiniz buradan. Daha güzel çekim olur. Mutfağa kadar.
Ay, çamur.
Komşu evinde, o komşu evinin de şeyleri var. Oraya da bakacağız. Şuraları bir çek. Bu rezilliği bir görelim. Bu çamurları mamurları.
Mele var mı?
Burası da buraya kadar dolmuştu ha. Bu temizlediler.
O temiz
oldu bu. Bu arka doldu.
Gel oğlum.
Vatandaş kendi çabasıyla burada gelen suyu önlemek için böyle.
Yardım etsinler. Devlet bize yardım etsinler. Evet.
Biz önlem alıyoruz şimdi, tekrar su buraya basarsa
Tekrar bir daha başa dönmeyelim.
İftara bir 10 dakika önce eşim bir balkona çıktı. Bana dedi ki bir gürültü geldi dedi. Çok rüzgar mı var ne var dedi. Ben de bir balkona çıkayım dedim. Sofrayı hazırladık. Ondan sonra bir baktım ki etrafa dünya kıyamet kopuyor geliyor. Ondan sonra benim Nefise halam yengemdir. Ona hızlı bağırdım. Eşim aradı telefondan, duymadılar. Sonra hızlı bağırdıkça bu teyze de dışarı çıktı, bir baktı ki bizler sesimizi duydu. Ondan sonra artık yukarıdan bir ses geldi, bir gürültü. Bu teyze ile o hacı amca çıkmazsa Allah kurtardı işte. Ondan sonra bizim mahalleyi de köyü bütün sel aldı. He, bu teyze bizim evde kaldılar ama millet titriyor. O aşağıdaki benim kuzenim de benim eve geldiler. Oturdular ama sabah kadar hiç uyumadık. Şimdi de suyumuz akmıyor. Depoya çıktım. Köyde bir damla suyumuz yok. Yerinde depo yapılmasını rica ediyorum. Valimize, kaymakamımıza, muhtarımıza, kim eline gelirse bize yardımcı olsun. Bir yangın çıksa su yok.